Evet arkadaşlar. Beklenmeyen bir hamle oldu burada. Küçük kutu. Hayır, çık oradan. Vurgun, çık oradan Vurgun. Çık oradan. Sizi geberteceğim ya. Bir anda arkadaşlar bir baktık bunlar ayrılamıyor birbirinden. Yani neden böyle oldu anlamadık. Küçük kutu Pars ve Mars varken
Küçük kutuya mı?
aradan nasıl böyle bir şey yaptı ben anlamadım. Normalde küçük kutunun şey değildi yani. Küçük kutu daha yaşını doldurmamış. Yani yapacak bir şey yok. Pars. Pars. Yani küçük kutu sizi geçti ya, ben daha bir şey demiyorum. Normalde arkadaşlar biz evet şu an hırlı. <laughs> Normalde Pars'la Venüs'ü çiftleştirecektik ama küçük kutu zaten sürekli peşindeydi. Lady geçmiş olsuna geldi. Ne oldu? Küçük kutu! Ya küçük kutu sen nasıl bunu şey yaptın lan? He? Küçük kutu. Sen de niye hemen şey yaptın lan? Neyse belki yavru olmaz arkadaşlar, bakalım. Bunların daha tam kanama manama vardı. Tam böyle
Sen neden bu kadar güzelsin?
çiftleşme için uygun hale geldiğini sanmıyordum ama bir anda olan oldu demek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Senin de bayramın mübarek olsun. Bak burada ne var?
Hayırlı olsun.
Ufacık. Kaç. Bu Pars Reis bu.
Evet. Pars sen nasıl kaçırdın lan bu? Kızan defteri senin elindeydi. Ne oldu? He? Kızan defterini nasıl kaybettin lan? Defteri çalan küçük kutu noktayı koydu arkadaşlar.
Çok güzel burası ama.
Mars ve Pars'ı geride bıraktı.
Yok.
Neyse görüşmek üzere.